Anadolu topraklarındaki birçok ocağı söndüren gerçek bilginin ne olduğunu öğrenmek ister misiniz? Sizin yuvanızı yıkan, yakıp küle döndüren, eşinizle ayıran ya da ailenizle büyük sıkıntılar yaşamanıza sebep olan, varlık etkisindeki insanların hayatını mahvettiği diğer insanlar. Tehlikenin boyutunda ve farkında mısınız? Hadi gelin bugün sizle obsedor varlıkların obsede ettiği ve obsede edilmiş insanların obsede ettiği diğer insanlar hakkında detaylıca konuşalım. Obsedor varlık etkisindeki insanları nasıl tanırsınız? Diğerlerinin söylediği gibi sadece bakışlarından ya da gözlerinden ya da yürüyüşünden değil. Arkadaşlar, en iyi söylemlerinden tanırsınız. Beşer zihniyetimizin alamayacağı kadar üstün olağanüstü olaylar ve kişilikler kendini hapsetmişse, sık sık kendi içerisine dönüp kendiyle yanında birisi varmış gibi sohbet etmeye başlamışsa, hayatında büyük sıkıntılar ceyran etmeye başlamış ve içinden çıkamayacağı maddi sorunlar dahi yaşıyorsa, sizinle normal bir iletişim kuramayacak kadar akli melekeleri yerinde görünmüyorsa ve maalesef burada bir konuya daha değinmek istiyorum. Bu tarz insanlar şu an Türkiye'de spiritüel alemin başında belki eğitmenler, belki bir mahalle köşesinde sadece büyü bozmaya çalışan ufak tefek insanlar. Nerede olduğunu kesinlikle anlayamayacağınız, ancak kendinizi koruyabilmeniz için evinizde, ailenizde, arkadaşlarınızda var mı anlayabileceğiniz bir duruma gelmeniz için size biraz detaylandırmak istiyorum. Bu tarz insanlar sizi kendine bağımlı kılmaya çalışır. Ve devamlı sizin üzerinizde ağır hastalıklar, blokajlar, büyüler, negatif tesirler olduğunu iddia ederler. Çünkü amaçları sizi kendilerine bağlamaktır. Bazıları tamamen sahtekardır. Asla öyle varlıklar görmüyordur. Asla öyle varlıklarla iletişimi yoktur. Ama onu söylediği zaman kazandığı şan, şöhret ve para onun fazlasıyla hoşuna gitmiştir. Bazıları ise bu varlıkları gerçekten görür. Varlıkları görerek onlarla çalışan birçok insan biliyorum ben bu topraklarda. Yalnız maalesef ki iyiye çalışmak diye bir şey söz konusu değil. Eğer bir insan varlıklarla çalışıyorsa eninde sonunda o varlıklar onu posesyon evresine taşıyacak, kendine ya da çevresine çok ciddi zararlar vermesine sebep olacaktır. Bu tarz insanların izole olmasının, sosyalleşememesinin, büyük karmik sıkıntılar yaşamasının ve insanlara bu derece etki edebilmesinin altında da çocukluk travmaları, yani geçmiş travmaları yatar. Dikkat etmenizi istiyorum. Normal bir ailede belli sevgiyi alabilen insanların birçoğunda böyle bir etkiyle karşılaşmayız. Ancak küçüklüğünde tacize uğramış, dövülmüş, ihmal edilmiş, dışlanmış, yalnız bırakılmış, yani ağır travmalara sahip olan insanlar bu varlıkların kendilerine göründüklerini, onlarla konuştuklarını iddia ederler.
Aslında biraz travmalardan kaçma, orayla yüzleşememe, belki de onu yenememekten kaynaklanıyordur. Bu konuyla ilgili ciddi psikiyatrik destek almaları gerekirken onlar diğer insanlara özel ve seçilmiş olduklarını söyleyerek etraflarında ciddi bir mürit kitlesi toplamaya başlamış durumdalar. Lütfen dikkat edin. Biz bu fizik alem üzerinde tek bir gerçek içerisinde hareket ediyoruz. Tekamül etmek ve ilk kuraldır. Yaşamalıyız, deneyimlemeliyiz ve bu dünyadan mezun olup gitmeliyiz. Ancak onların bize dayattığında bu yok. Biz özeliz, biz seçilmişiz, biz çok kıymetliyiz, vazifeliyiz. Başka bir galaksiden geldik. Arkadaşlar nereden geldiğimizin inanın bir önemi yok. Şu anki bilincimizde, şu anki dünya üzerinde kimiz ve ne yapıyoruz? Gerçekten vicdanlı mısınız? Sevgi frekansında mısınız? Yoksa diğer insanları yargılıyor musunuz? Kötülük düşünüyor musunuz? Hatta eşinizin, dostunuzun, yol arkadaşınızın sırtına dahi basmayı göze alıp kendi namınız, kendi şan, şöhret, şehvet düşkünlüğünüz için onları dahi ezmeyi göze alabiliyor musunuz? Şu anki bedenli halinizde kimsiniz? Ne yapıyorsunuz? Vicdanınızı aklınızla birlikte kullanabiliyor musunuz? Bundan önceki hayatlarda çok büyük bir varlık olduğunuzu söylüyorlar. <laughs> Kendi adıma söyleyeyim. Bundan önceki yaşamlarımda gerçekten çok yüce bir varlıktıysam utanırım bu hayatımda bunu dillendirmeye. O kadar yüksekten buraya düşüş söz konusu bile olamaz. Lütfen etrafınızdaki insanların varlık etkisinde olabileceğini göz önünde bulundurun. Aslında o gösterilen şizofrenik hareketlerin arkasında kendisini etkisi altına almış varlığın lafları, sözleri ve tesirleri olabileceğini unutmayın. Siz de bu varlıktan etkilenmemek, kendi alanınızı koruyabilmek adına bu kişileri lütfen alanınızdan uzaklaştırın. Onlardan eğitim almayın. Onlarla herhangi bir enerji çalışması yapmayın ve kati suretle izin vermeyin. Şimdi basit bir teknikle kendinizi nasıl korursunuz onu da öğretmek istiyorum. Bedenli, bedensiz tüm varlıkların enerji alanımı, auramı, bedenimi, ailemi kullanmasına izin vermiyorum. Benim şuuruma hiçbir bedensiz varlığın etki etmesine izin vermiyorum. Çünkü sözleşmeler yukarıda yapılır, izinler burada verilir. Tüm izinlerinizi iptal ederek ve asla kendi şuurunuzu başka bir bedensiz varlığın şuurunun kullanmasına izin vermemeye dikkat etmelisiniz. Bunun için de hep şuurunuzun yerinde olmasına dikkat edin. Lütfen yasaklı maddeler kullanmayın. Akli dengenizi yerinizde tutamayacağınız kadar bilincinizin kaybolmasına izin vermeyin. Işıkla ve sevgiyle kalın. Ben Helen Bayındır. Helen Akademi TV'de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine varlık etkisiyle ilgili etrafınızda şüphelendiğiniz insanlarla ilgili sormak istediklerinizi lütfen videonun altında sorun. Sizlere sevgiyle cevap vereceğim. Görüşmek üzere, ışıkla ve sevgiyle kalın.